Sevgili arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün biz ablamgildeyiz arkadaşlar. Şöyle yukarıdan inerken şu iç çiçekleri de göstereyim istedim size. Bakar mısınız? Ablamın kayınvalidesi dikmiş bunları. Şu çiçekten annemin de vardı daha önce. Bu çok güzel oluyor da artık annem bayağı çiçekleri kışın dışarıda şey olmuş. Bakar mısınız şu güzelliklere? Vallahi Zeynep teyze de çok seviyor böyle çiçekleri. Şu içeride küçük karanfil gibi bir çiçek var. Burayı böyle çevirmiş ki arkadaşlar tavuklar falan e, eşelemesin, çiçekleri kazmasın diye. Bu şekilde çevirmiş Zeynep teyze. Şurada şöyle gül ağacı var. Şöyle. Akşam üzeri oldu artık, biz ablamda <laughs> bir kek yaptık. Ee, ondan sonra bir şeyler daha yaptık. Yanına yedik. Çayımızı içtik. Tepsiyi koydum ben yukarıya şöyle. Ondan sonra bizimkiler oturuyor. Birazcık daha otururuz. Ondan sonra gideriz herhalde. Değil mi? Herkes maskeli maskeli. Maskeli dörtler, maskeli beşler benle beraber.
Maskelerimiz, maskelerimizi taktık evet, yol kenarı olunca.
<laughs> Evet. Bugün dediğim gibi ablama geldik arkadaşlar. Şöyle papatyaları da çekeyim size. Gerçekten hava çok güzel bugün. Aslında ablamla biz şöyle şeye gidecektik. Bir dağ soğanı falan toplayacaktık. Dağa gidecektik. Şu dağı da göstereyim size. Şu arkada bir dağ var arkadaşlar. Ya, oraya gidecektik. Ee, biraz saat geç olduğu için vazgeçtik. Artık yarın gidebilirsek yarın gideriz artık.
İnşallah, inşallah kızım. Ben de çok gitmek istiyorum, öyle öyle diyorum ama
Aha.
Şimdi
Ne zamandır diyoruz da gidemedik ablamla.
gidemedim. Aynen aynen. İnşallah gideriz.
dağ soğanı bilir mi? Çoğu bilmez kızım. Aynı acı olur öyle acı. Aynı soğan gibi ama çok güzel olur acılı.
Evet.
Soğanla pırasa gibi böyle değil mi?
Taşların arasında, ha pırasaya benzer taşların arasına çıkar bu.
Evet, babamın
Aynen.
Dağ, dağlarda.
eskiden koyun güttüğü dağlarda çok oluyormuş, oraya gidecektik
Davar
Evet evet.
ama <laughs> gidemedik.
Eski ben on beş on altı yaşlarında on on iki on üç davar güttüm kızım. Giderdik evet.
Ee,
Buradan davarı var ya ta suda götürerek iletirdik şeyden. Biz bu davar çok güzel yani.
gidersek seninle de gidelim bakayım baba. Düşer misin ula? Düşmezsin ya.
Gidelim bir gün.
Yok canım düşer miyim giderim ya.
Vallahi taştan taşa atlar babam valla. Biz kayboluruz çünkü yalnız.
Anam şöyle göğsü kıvırıyor anam da.
Oradan ne güzel yerler vardır
Güzelcik bir yer varsa
<laughs>
kızım.
orada değil mi?
Dağ.
Orada kar bir piknik etmesi güzel olur.
Tabii.
Dağın başında oturursun temiz hava.
Değil mi?
Şimdi ileride Caburası vardır bir.
Yiyecek bir şey.
Yani yüz iki üç yüz dönüm arazi ama iki dağ arası.
Evet.
Orada kuyu vardır. Çok güzel suyu vardır kuyunun.
Ama çok geniş bir yer baba orası.
Ha, geniş yerdir kızım.
Bir
Ben gitmedim. Orayı çok merak ediyorum ben.
Rahmetli koca Recep'in vardı orada yeri.
öyle mi?
Sen çıktın mı Ülker oraya?
Ömer dedem gibi herkesin vardı Günücelle'nin orada yeri.
Ben e, okul götürmüştü bizi böyle yayan yürüyerek gitmiştik şu şu taraftan şöyle gezi olarak götürdü.
Gezi olarak mı gezide gittiniz ha? He.
Çok geniş.
Ama nasıl diyeyim çok büyük bir yer, koca ova yani.
Dağın
Hani
Ha.
arasında bir yerdir.
ovanın ova yani.
Tabii.
Ben öyle büyük yer görmedim.
Çok büyük bir yer.
Orada öyle ovalık yer mi var? Ben
Tabii.
Evet evet.
geriden görüyorum ama daha taş gibi gözüküyor.
Hayır bak dağın ortası bütün dağıyla çevrilmiş. Ortası ova böyle. O zaman ekiliydi herhalde orası. Ot muydu? Yemyeşildi böyle.
Ekili yer gibi.
Ekilidir o zaman olabilir.
Çok güzeldi orası.
Allah Allah.
Evvel ekerlerdi de
Kocaracı
Gidelim bir gün.
şimdi eken olmaz.
rahmet Kocara Kocaracımın
İnşallah.
İnşallah bizim de
yeri
<laughs> Ama e, ama satmış, sahipleri satmış.
gitmeyeceğimiz yer yok ama hangisini yapacağız bakalım.
İstanbullu birisi almış.
şimdi
Zenginin birisi almış orayı.
Ha, sahipli miydi daha?
E, zenginin birisi almış.
Ha, dağa ait değil.
İleride hani yatırım amaçlı almış duyuşuma benim. İleride belki orası e, nasıl diyeyim villa gibi olacak belki.
olur.
Ha, tam
Zamanla yıllarca geçer olur.
Değişik bir yer olacak bence.
ha, olabilir. Oranın manzarası da çok güzel ama.
Fakat en iyi arazi orada Kocaracım'dıydı.
Öyle mi?
Hmm,
Taban tarla bu tarafa yörükler gelirdi, eski yörük.
He.
Develerle gelirlerdi. O zaman orman güzeldi.
hmm,
Yani yaptıkları o develer yüksek yerde yerdi. En düzgün yeri Kocaram rahmetliydi yani.
ha,
Keşke satmasaymış onlar değil mi?
Ondan sonra Cadı teyzemin mesela, Kocaram'ın kardeşinin, bunlar en güzeller onlarındı.
ha.
Omar dedemin, bunlar aynı böyle bir şeyden bilinmez.
Çıkmadan gitmemiz lazım.
Hı. Yaz gelmeden değil mi?
Ee, tabii yazın çünkü ormanın içinden dağdan taştan gideceksin böyle.
Yılanlar çıkarsa gidilmez. Ha.
Eski ben yolakları biliyordum ama şimdi bizim o yolaklar
Şimdi açıktır açık.
Şey olmuştur o.
kapanmıştır yani.
Genellikle ora koyun da çıkıyor ya, yolu açıktır onun geniş.
Tabii o yol, oranın yolu açıktır yani. O,
Ora açıktır.
Şeyden Güneyce tarafından gidersek belki yol açıktır. Ama buradan
ee,
Buradan açık değil mi? Ama buradan daha yakın abla.
ha?
Şuradan senin oradan gidilmiyor mu şu arabanın oradan şöyle gidiliyordu önce?
şuradan gidilir. Göl yeri vardır.
Şuradan gidiliyor da dağa gidiyorum bizim buradan.
Gidiyor mu?
Öyle göl yeri vardır. Etmenin yurdundan
Ha?
Hı,
Sultangil'in yerinden yukarıya böyle gidebilirsin.
hı.
Buradan gidilir mi böyle?
Ama yaz gelmeden gidelim abla gidebilirsek.
Gelir. Buradan şu dağın başına çıkabilirsin oraya.
İnşallah. Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere inşallah.
Sen eğer yarın gidersen gidemeyiz.
Yarın daha kalacağım herhalde, iki üç gün daha kalacağım herhalde.
Eğer kalırsan gidelim. Kalırsan gidelim.
Hı hı.
Zamanımız olursa gidelim.
Zamanımız olsa gidelim bir.
Yani.
Şöyle arkadaşlar size şunu da göstermek istedim. Biraz önce bunu görünce çocukluğum aklıma geldi. Ee, biz okuldan çıktığımız zaman arkadaşlar yolun kenarında bunlardan olurdu. Buna biz deke sakalı deriz. Bilmiyorum sizler ne dersiniz? Şu kabuklarını şuralarını soyup yerdik biz bunu çıtır çıtır. Okuldan çıktığımız zaman. Bakın şöyle. Şurası kök kısmını şöyle yerdik. Arabalar geliyor. <laughs> Şöyle arkadaşlar yerdik biz bu kök kısmını.
Deke sakalı. Şu otu görünce bayağıdır görmemiştim.
Sen suyu açıversen.
Çocukluğum aklıma geldi.
Hadi suyu açıver.
Şöyle ablamın bahçesini de göstermek istiyorum arkadaşlar size.
Sen fidanı topluyor da.
Tam vallahi soğanları falan çok güzel olmuş ablamın. Bakar mısınız? Taze soğanları ben bu yıl dikemedim işte taşınma şeyinle. Bu yıl soğan dikemedim abla taşınma telaşıyla.
Şimdi otunu ayıklayamadım baksana.
Baksana soğanların çok güzel. Maşallah.
Güzel de otunu ayıklayamadım. Bir gün düşeceğim şurayı ayıklayacağım. Soğanlarını yolacağım. Tekrar bir şeyler dikeceğim oraya.
Öyle mi? Ha, fışkırmışlar artık.
Hı hı.
Azıcık tohumlaştığında şey yap artık.
Ha.
Tohumunu ekersin.
Nasıl maydanozlarıma baksana.
Ha, maydanozlara bakacağım.
Birazcık.
Maydanozların çok güzel olmuş. Maşallah.
Annem tenekeye dikeceğim diyor. Şunu sık yerlerinden gir içeri de üç beş tane yol ver.
Ha. Tenekeye mi dikecek?
Ha, dur ben sulayayım da.
Tamam.
Sen şu sık yerlerinden yol da dikiver.
Ha, dereotu da var içinde. Ne güzel işte elinin altında böyle bulundu muydu?
E bir de temizlesem içini zamanım olmuyor işte.
Hmm.
Bir günümü ayıracağım oraya ama.
Olsun, fırsat buldum dikersin.
Hı hı.
Şunlar daha soğanım bilmem.
Değil onlar şey pırasa onlar.
Pırasa mı? Ha, daha soğanına benzettim. Annemin tenikesinde var orada evin önünde.
Börek, börek yap. Börek yaptığımda içine koyarım diye dikmiştim, orada kaldı işte.
Ha. Ha.
Bak şurada dereotları var. Şunun içinde var. Şöyle şunların içinde var.
Ha, maşallah maydanozların çok güzel olmuş. Biraz önce işte salataya katmak için şehriye salatası yaptıydık. Ablam koşu verdi.
Şunlar da şunlar da roka bak.
Bahçeden yığıldı geliyordu hemen.
Şunlar da roka şey olmuş artık, kartakmış. <laughs>
Ha, şey artık tohumlaşmış. Tohum oldum. Tohumunu alırsın tekrar seneye.
Öyle öyle yapacağım galiba ben de.
Yenilersin. Buraya ne dikeceksin yazın?
Yazın bakalım gülüm ya. Suyu burada çeşme suyunda çok şey olmuyor ya.
Ha. Ha.
Bilmiyorum, belki biber falan
Ay bak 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 senin buza. Dana mı bu?
sana.
<laughs> Ne istiyor acaba orada?
Ben buradayım diyor, yeşillik istiyor.
Yeşillik at mı diyor. <laughs> Oğlum, oğlum ne istiyorsun?
Bizim bizim sohbetimize katılmak istiyor.
Ha? Aynen sohbete katılmak istedi. Korktum da oradan kafa sallayınca. <laughs> Oğlum ne oldu? Ne istiyorsun? Ha?
Bak şurada menefrem vardı.
Ne istiyorsun? Acıktın mı?
Bak bu menefremden geçen bir avuç kopardım, daha bir avuç daha var bak.
Ha. Ha, baksana ne kadar saplıları kalınlaşmış.
Ha.
Hmm.
Şunu, şunu kesmem lazım. İşte kesemedim, öyle kaldı.
Ee,
Ya bir şey yapıyorum ben de arkasını tutturamıyorum. <laughs> İşten güçten.
e, o da o da neden biliyor musun? O fırsat olmuyor işte işten güçten. Tam şu an bahar günü senin tam işin üstü gene.
Aynen. Bak soğanlar dibi çıkarmaya başlamış.
Hmm, Bunları önce dikmişsin, şunları sonra dikmişsin herhalde baştakileri.
Evet, şurada birkaç tane sonradan var.
Onlar sonradan fışkırdıkça dikmişsin.
Şey hani soğanlar fışkırdıkça diktim, biraz daha var hatta evde.
Hmm.
Olmazsa diyorum ben şurayı kökleyeyim yine çapalayayım tekrar gömülür.
Aynen olabilir soğan. Hı hı. İlla yeşillik bir başka çok seviyorum ben de böyle.
Şunlardan kökleyip götürsün akşam yersin.
He, var annemde de var o kadar. Var.
Şuraya beş altı da marul dikmişsin.
Onları annem yol göndermiş.
Öyle.
Ben dikmiştim burayı böyle doldurmuştum sonradan.
He.
Tavuklar girdi yedi, bitirdi.
Ay. <laughs> Seninki de annemin hesap mı olmuş?
Aynen öyle.
Annem ne cıvırcık marul. Çok seviyor. Pazardan aldıydı fidesini. Annem bir taraftan dikmiş, arkasından tavuk girmiş. Tavuk diktiklerini yemiş.
Aynen.
Annem çıkana kadar marullar bitmiş.
Belki, belki öyle olmadı da ben yokken yemiş. <laughs> Şey yapamadım ben çevir, çevirmemiştim gülüm o zaman.
He, böyle çevir çevirmeyince olmuyor. He.
İşte zeytin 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 derken girmişler yemişler yani.
Hmm, ç- işte tam zeytin zamanı zaten başka bir şeye bakamıyorsun ki.
Ha. Bak şu kıvırcıklar da güzel.
Böyle çevirmeyince de olmuyor. Tavuklar olduğu sürece de olmuyor.
Bunlar daha burada arada birer ikişer böyle yufkayla dürüm etmeyi seviyorum ben de. Biraz ondan.
Hmm.
Anacığım da yollamış. Yoksa pazardan alıyoruz. Pazara gittikten sonra.
Pazardan alınıyor ama işte annem gibi. Şimdi annem mesela annemin evinin önünde bir tane limon var ya.
Ha.
Limonu kıyıp da koparamıyorlar. Çok mecbur kalırlar söyle. Yoksa pazardan alıyor limonu. O öyle süs gibi.
Süsü de güzel.
Çok hoşuna gidiyor annemin.
Süsü de güzel. Bak şunları sonradan diktim. Bak da şöyle.
Mesela portakal. Portakalı pazardan alıyor. Portakal hani küçücük diye bodur portakal.
Ha.
Süsü çok güzeldi. Gerçi benim çocuklar yedi herhalde.
Arada benimkiler de yiyor.
<laughs> Torunlar yedi herhalde. Zaten kendileri koparmadılar.
Şurada dereotları var.
Hmm.
Burayı kökleyeceğim, dereotları kalır.
Hmm.
Roka, ben aslında bir daha diksem olur roka da. Ben tohumum var biraz.
Tohumun varsa olur aslında. Yaza di- geçen sene ayrı teyzem yazlık dikmiş ayrı. Aynı olmuş o da.
Olmuyor ama biliyor musun?
Hı. Olmuş yani.
Taze taze yerim.
Evet.
Benden yol annem dikecekmiş tenekeye. Hani böyle sarmaya falan katarım diye.
Sık olanlarını. Şöyle mesela şuralar sık.
Kökle kök.
Buralardan toplayayım mı? Aralardan.
Kökle kökle katıcı olanı kökle ki diktiğinde şey olsun.
Öyle mi? Şuralar çok sık mesela.
Ömer teyzeciğim. Kapatabilir misin suyu? Kapatıver hadi teyzeciğim. Yakışıklım benim.
Şu seyrek olanlar kalın olmuş, kalınlaşmış. Azıcık kalınlarından alayım o zaman. Ne oldu oğlum? He?
Kız kız o.
Ne diyorsun? Kız mı?
O kız.
Dana dedin ya. Düve mi dedik?
Dü düve diyeyim artık.
He. Ha, dana deyince ben dedim erkek herhalde. <laughs> Nasıl kökler abla?
İyi iyi güzel.
Değil mi? Yeter mi bu kadar?
Onları suladım zaten.
Teneke ise yeter herhalde.
Bilmem ki bir, birkaç daha ileriden de şey yapılır.
Çok sık olursa da şey olmaz.
Ben bunları keseceğim de. Otunu ayıklayıvereceğim tekrar çıksın diye.
<laughs>
Şimdi ince ya, o zaman biraz kalınlaşır herhalde.
Aynen bence seyrekli aynen.
Sen de götür. Seni kesin de götür.
Yok şimdi daha balkonumu bir şeye katmadım ben. Bir düzene katayım.
Ha, oldu.
Ondan sonra bu yeter herhalde.
Ben alayım mı?
Hoppa. İnşallah atladım.
Yavaş. <laughs>
Evet. Hadi bakalım.
Bak şuradaymış. Bak ebe gömeçler.
Ebemiş mi?
Hmm.
He.
Bak. Şu iğnelot deriz biz buna.
İğneli ot. Ha, kokulu ot değil.
Kuruyunca, kuruyunca şöyle şuramıza takarız.
Ha. Saat yapardık değil mi?
Saat gibi döner böyle.
<laughs>
O ottan bu da. Bak ebe gömeci bak tazecik ne güzel değil mi?
Kurumuş yok ya. Aa, hilal.
Ha, sonra olmazsa bir ot yemeği yapalım.
Yok başka. Hadi bakalım. Isırgan otları burada da çok.
Çok çok tohumu dökülsün diye de ellemiyorum gülüm biraz da bak.
Bak. Baksana şuralar hep ısırgan otu.
Hı hı, yemyeşil olmuş değil mi?
Annemin orası da yığılı, o arka taraf var ya, her yer ısırgan otu.
Burada var ya ben de ondan dökülsün diye ellemiyorum.
Sana denk gelmiş çocuğum bu tam bu.
Tarçın? Ha? Sen ki biraz önceki köpeği korkuttun ya. Burası benim mi diyorsun? Aziz Allah ezan dokunuyor. Pisim. Pisim. Ellerim ıslak. Heh, ıslak mı? Soğuk mu geldi? Pisim. Pisime. Tarçın. <laughs> Ellerim soğuk ıslak değil mi? Şöyle ablam tavukları açmış. Baksanıza hepsi de dışarıda. Bu sene zeytin topladıklarımız, odunlar bu sene budamışlardı zeytini. Hep odunu buraya yığmış ablam da. Bunlar hep doğranacak tabii şeye. Sobaya atılacak işte. Ekmek pişirirken falan o yakılır. Şöyle bugün ablamgilden buralardan video çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle ablamın. Bakın ablamgil karşıda. Şu portakal çiçekleri arkadaşlar bir kokuyor var ya. Hmm, anlatamam size. Her oturduğunuz yerden burnunuza öyle bir koku geliyor ki anlatamam şu an. Oh mis mis. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Kızım, alaca. Kızıma. Maşallah ablamın iki tane nur topu gibi buzağısı olmuş. <laughs> Nur topu gibi maşallah pek güzeller.
Gösterseydin ya arkadaşlar.
He?
Gösterseydin buzağlarını.
Neyse göstermedim artık arkadaşlara.
Gel oğlum Mert, bak bir Ömer.
Ezan okunuversin.
Bak. Hı.
Hadi ver bakalım anneannesinin şekerini.
Şuna bak.
Bir tane alayım.
Hı.
Hadi bakalım.
Ay ben de isterim.
Bugün de yiyin de
Ha ben onu
Hı.
yarın yiyemeyeceğiniz nasıl olsa.
söyleyeyim ya.
Hiç böyle şey
Aynen.
Hadi bakalım.
olduğu için al kızım.
Bugün son.
Sen de al annem.
Tarçın.
Ha.
Anne iki tane geldi şansımla.
Senin yiyeceğin değil Tarçın.
Olsun ama ikişerden alın. Sen
Hani bana yok mu diyor Tarçın.
Senin yiyeceğin bir şey değil o de.
<laughs> Bana yok mu diyor.
Ben de çok severim bu şekeri.
Ha.
Şey, kestane şekeri.
Olsan da yetişemeyin. Şey var.
Kestane şekeri bu.
Bu kestane, hurma şekeri.
Hurma, hurmalı mev Mevlana şekeriymiş.
Yanlış söyledim.
Çığlıklı o.
Hurma şekeri bu. Bir de
Aha.
Şekeri yiyeceğim mi diye yiyeceğim dedim ben de.
kestane şekeri var. O da çok güzel oluyor.
Ha, evet onu ben de çok seviyorum.
Şekeri yememeyeyim diye versen dedi. Bir yol açtım, ikisini o aldı. Oğuzhan aldı. Gerisini ha dedim vereyim yavrum. Gel kızım sana da vereyim. Gel annem. Ya yengeye verdim.
Ezan okunuyor.
Demin bu yavruları bunu da verdim de bunu da bunlara vereyim dedim.
İkindin ettik.
Ablan yemiyor mu annem şeker?
Kış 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 kış. Heh, korkutmayayım seni. Yavaştan yavaştan geleyim. Şöyle ablamın çiçeklerini de göstereyim arkadaşlar size. Marketin kenarındaki. Bakın biraz önce göstermiştim ya. Zeynep teyzenin oradaki evin önündeki çiçeklerden. Bakın annemin de vardı bu çiçekten daha önce. Çok güzeller ama. Benim şu çiçek de çok hoşuma gidiyor şu. Hele şu, e, şu sarkıt gibi yukarıdan aşağı sallandıracaksınız bunları. Çok güzel oluyor bunlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şuna bakın. Gerçekten çok güzeller. Şu duvarın şuradan şuraya dikeceksin aşağı, yukarıdan aşağı sallanacak şöyle çiçekler çok güzel olur burası. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Bugün ablama geldik dediğim gibi. Şöyle bugün de böyle bir video atayım istedim. Şu çiçeklerin de tohumu herhalde şunlar. Şu tohumlardan atsan olur herhalde. Evet, tohumlaşmışlar.
Evet. Şöyle atayım da seneye çıksın tekrar. Bakın biraz önceki tavuk yine gel- gelmeye çalışıyor. Orada bir şey bulmuş herhalde. <laughs> Onu yemeye geldi. Ben görünce yine kaçtı. Bugünkü videom böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.